Marika ne yapıyorsun?
Otobüs bekliyorum, ne yapıyorum?
Marika'nın maaş günüydü arkadaşlar.
Maaşımı aldım bebeğim. Bir bu kadar da çantada var diyorum. Ben biraz sonra bunu e, Maria'ya da harçlık veririm. Al kızım sen iki yüz T L cep harçlığı. Al yavrum. Al çocuğum.
Ay biraz daha ver abla, yetmez.
Al abla yüz lira daha canım falan olsun.
Ay bir tane daha ver.
Ay al bir tane daha vereyim ayol.
Ay.
Ayol al al al. Paraya doy al.
Ablam ne kadar bonkör görüyorsunuz değil mi?
Al çocuğum.
Maaşını alır da bana para vermez mi yani?
Efendim ne diyorum? Buradan buradan kurmancı bir koca arıyor. Eski kocamı attım. Ne diyorum? Vera vera kurmancı has kurbani money. Money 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 money.
Herhalde. Ay abla helal olsun.
Para para para. Para para para.
Harçlıklar diye.
Varlığı bir yok.
beş yüz lira da harçlık verdi, daha ne olsun.
Evet herhalde. Daha dur kızıma gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz.
Ay.
Kızıma da bir kurmancı koca bulacağım. Evet.
Evet.
Gördüğünüz gibi paralı karıyım.
Yani.
Buradan e, bütün kurmançı özelden yazın bekliyorum. Vara vara kurmançı.
Has kurbanı kapı diyor.
Vara vara kurmançı. Vara vara kurmançı. Haş kurbani. Nambuka demiyorum. Haş kurbani money. Money makes me make a round, make a round, make a round.
Ay.
Money makes me make a money, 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 money.
Yani. Money money money.
Maaşımı aldım kudurun ayol.
Keyfimize diyecek yok arkadaşlar.
Her ay kütür kütür maaşımı aldım.
Yani keyfimize diyecek yok. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Al, o da Sait'e.